Hiç merak etmeyin Tahir Bey. Bu işi en güvenilir, en tutarlı adamım Masar Bey'e veriyorum. <laughs> Masar Bey gözüm tuttu. İnanıyorum ki bizim ürünün tanıtımını en iyi Masar Bey yapacaktır. Keşke bizim reklam filminde de Masar Bey oynasa. Be aman estağfurullah, neler efendim. Yok yok. Öyle demeyin Masar Bey. Artist gibisiniz vallahi. Yok yok yok. Ben bu işin ucunu öyle kolay kolay bırakmayacağım. Patronu Önder Bey'le konuşacağım. Önder Bey makul adamdır. Evet anne belki Önder Bey'le konuşursak Mazhar ablamı eski haline dönmesi için ikna edebilir. Ablasıymış laf. Yani hey Allah'ım hey Allah'ım ben ne yaptım da bu günleri görüyorum acaba? Yani artık Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı da örnek gösteremeyeceğim. Aman keşke doğurmasaymışım. Zaten doktor 6 aylıkken aldır demişti de ben kabul etmemiştim. Belki hala geç değildir anne. Sus! Salak salak konuşma. Yani bazen benim kızım olduğundan şüphe ediyorum vallahi. Baban seni cami avlusunda mı buldu nedir? Ee, reklamla ilgili detayları sizin masanızda görüşelim Mazhar Bey. Önder Bey'i daha fazla meşgul etmeyelim. <laughs> Aman efendim ne meşgul etti rica ederim. size abi. daha önceki çalışmalarımızdan örnekler göstereyim. Görmek isterim efendim. Ha, oradan değil oradan değil. <laughs> Tahir Bey düz gidiyorsunuz efendim düz. Heh, <laughs> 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 düz sağda ileride kapı var. Heh. <laughs> Evet, olur. Özür dilerim efendim. Ee, diledin işte, gidebilirsin güle güle. Ee, sadece özür dilemek için gelmemiştim efendim. İyi tamam, ne dileyeceksen dile ve çabuk git. Ee, peki efendim. Siz haber verin demiştiniz ya, ee, ben de haber vermeye geldim Mazhar Bey. Anneniz geliyor efendim. Ne? Annem mi geliyor? Eyvah! İzninizle benim hemen kaybolmam, bir yere gitmem gerekiyor. Eyvah! Eyvah. Aa, bu kılıkta annemlere yakalanamam mahvolurum. Annem bana on bin tane cenin adayı bulur beni böyle görürse. Hemen kadın olman Kadın olman lazım. Ruhsan! Ruhsan neredesin? Ruhsan beni duyuyorsan lütfen hemen gel. Gel gel. gel. <laughs> Aha, ruhum bir tanem neredesin ya? <laughs> Saatlerdir bir damla yağmur yoruyorum. Allah'tan Gobi çölüne yağmur bombası attılar da gelebilir. Sen bırak şimdi bombayı. Bombanın büyüğü buraya gelmek üzere. Annemler geliyor. Yoksa seni erkek olarak gördüler mi? Hayır. Görmediler ama elini çok tutmazsan görecekler. Hadi hemen beni kadın yap. Hadi. Dur. Kadın olmadan önce seni son bir kez öpmek istiyorum. Mazhar Bey aceleyle çıkmıştı. Herhalde gelir değil mi? Gelir gelir. <laughs> aceleyle çıkmışsa mutlaka gelir. Mutlaka acele bir işi çıkmıştır. Onu halledip hemen gelecektir. Allah Allah! Allah Allah! İşte geldim dünya güzelliğine. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> evet. Size önceki çalışmalarından örnekler gösterecektim. Dimit Tahir Beyciğim. Alo buradayım burada. Ha. Burada. Evet. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. İstiyorsan dosyalarımızdan taşı koyayım. Saçlarımla o kalbimi. Bak bakalım görebilecek misin? Dünya güzel. Şişt! be! Masal ne yapmaya çalışıyor sizce böyle? E, bilmez misiniz? Masal bir müşteri yetinmemek için yapmayacağı hiçbir şey yoktu. Herhalde müşteriyi zayıf noktasından yakaladı. Ya, Tabi tabii tabii. Yani kesinlikle öyle. Naş naş. Hadi naş. Al. Masal abi olsaydı. Ne yapıyorsun şey oğlum? Artık Mazhar abla diyeceksin ona. Dünya arkadaşlarım ve dünya beyefendisi... Ee, ...buradayım ayol. Şu anda içinde bulunduğumuz durumdan dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Daha sonra açıklama yapacağım. Selam, ben geldim. Hoş geldin canım. Efendim? Size demedim. Bu kayol Allah Allah. Açıklamanıza gerek yok. Ben Avrupa'da... İşte master olan bir insanım, ee, çok bulundum oralarda, bunu büyütmemek gerekir. Ben alışkınım. Anlayışınız için çok teşekkür ederim dünya beyefendisi. Rica ederim Mazhar Hanım. Mazhar Hanım'a ha? Bunun ardında bir art niyet yoksa ben de Arap ruhu olayım. Eğer bu akşam benimle bir akşam yemeği yerseniz bu işi enine boyuna konuşuruz. Canlı telefon bağlantıları da alın bari. <laughs> ya Mazhar ben sana demedim mi önce yemek sonra bak... Sonra da vallahi bu adamın niyeti çok kötü. Bakın durum bildiğiniz gibi değil. Ben size açıklayayım. Ben aslında kadın falan. <gülüyor> <gülüyor> Dikkat. Hop. Oo, Menkoşla Firdoş geldiler. Sevgilim şenlik başlıyor. Masar ablayı mı görmeye geldiniz? Çekil bakayım elimden. Meraklı gibidir sen de. Masar. Oğlum kızım bak. Yol yakınken gel eski haline geri dön ha. Yola yakınlığı uzaklığı mı kalmış Menkiba hanım? Mısırcığım tercihini çoktan yaptı. O artık küçük bir hanımefendi. Anne! Lütfen böyle yapma, her şeyi daha da zorlaştırıyorsun. Ben halimden memnunum. Anne! <laughs> Müfit Bey, <laughs> inşallah siz abimin bu durumundan etkilenmemişsinizdir. Nasıl yani? Yani siz de onun gibi kadın olmak istemiyorsunuzdur umarım. Aa, tabii ki hayır. <laughs> Allah Allah'ım Allah'ım şükürler olsun. Hasarcığım, <laughs> gel istersen bütün bunları unutalım. Her şeyi yeni baştan başlayalım minik kuşum. Ha? Öyle değil mi beyefendi? Yo, bu hali çok güzel bence. Anne, neden anlamak istemiyorsun? Ben ait olduğum ruhu buldum, artık buyum, değişemem. Değişemez. Bak! E, bence de daha fazla üzerine gitmeseniz iyi olur Menkıbe Hanım teyze. Sen öyle bara karışma bakayım, bodur. Oh. Ay, aslan gibi oğlumu el birliğiyle ne hale getirmişler? Ay delirici mi yok? Nerede o günler? Ah bir delirsen sana Avrupa'dan en pahalı deli gömleklerini alırım valla! Anne, daha fazla komik duruma düşmemek için gidin isterseniz! Ya. ya! Demek biricik Hı. anacığınla sevgili kız kardeşini kovuyorsun? Hay. Peki Mazhar, öyle olsun! Gidiyor. Çekil şuradan, yürü. yürü! Yürü, konuşma, yürü! Yalnız... ...senin gibi bir evladım olduğu için ne büyük bir utanç duyduğumu buradaki herkesin bilmesini istiyorum, o kadar! Hayır! Salak, lan aç, Tövbe tövbe tövbe! Ne anlayışsız anneniz varmış? Ya neler çekiyorum bir bilsiniz Aynalı Tahir Bey? Ya ben ya ben! Halbuki... ...ben sizi bu hayattan çekip kurtarabilirim. Siz... ...daha iyi bir hayata layıksınız. Siz sultanlar gibi... ...bolluk ve para içinde yaşamalısınız. Aa nasıl yani? Evimin kadını olursun diyor işte adam. Daha ne istiyorsun? Bunu akşamki yemekte rahat rahat konuşalım isterseniz. <laughs> Çok naziksiniz ama teşekkür ederim şahsen kabul edemeyeceğim ters gelir. Git kız git değişiklik olur işte. <laughs> ama fazla naz aşık usandırma Sara'nın. Eğer ben de bir yemek yerseniz... Kaybedeceğiniz zamanınızdan başka bir şey olmayacak! Hay Allah muhafaza, yalnız zamanımı kaybedeceğimi bilsem neyse, hadi hadi! <laughs> evet Masar'cığım, bence de zamandan daha önemli şeyler de kaybedebilirsin hayatım! Bana bak, istersen şuna hemen bir ders vereyim! Ver, evet! Ha evet diyeceğinizi biliyordum! Ayol sana değil mi? Evet Zampara Bey, benim bildiğim zamparalar yaya olmazlar, altlarında gezdikleri arabaları olur! Aynen şöyle! Ha, bir dakika, ne oldu? Yürü! <laughs> evet, gezintimiz bitti. Şimdi de erotik tahir başlıyor. Ayy! Adamla pek sabırsızmış o. Benim istedikam varmış koca canlı. Adam resmen topuk. Elveda! Elveda masalının elveda! Güle güle! Allah'ım! Allah'ım! Güle güle! Ruhum bana minnettarım. Allah'ım sen olmasan ben ne yaparım, ne yaparım? Yürü, yürü. Sen kendime dedim ki yahu Mazhar, bu ruhsar olmasa sen ne yaparsın? Ah, Mazhar, oğlum bu ne hal böyle? Önder Bey, kampanyadaki yeni ürünü tanıtmak için böyle şey ettim, ürün kadınlarla ilgili. Yemin ederim başka bir niyeti yok. Yok canım, yeni ürün neydi müfit? Araba lastiği. Senden açıklama istemiyorum, hemen eski haline gel ve çalışmana devam et. Ben de öyle yapacağım dünya önder ama yemin ederim çok önemli bir nedeni vardı bunun. Değişmacım, bacım <laughs> değiş, derhal değiş! Hadi siz de işinize bakın bakayım. Kimsenin cinsel kimliğiyle yaşamasına karşı değilim, ama bu ajansta değil, anlaşıldı mı? <laughs> sarcım bir zahmet tuvalete gidelim de beni eski halime döndürün de. Ay buradan. Hay! <laughs> <Çınlık. gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruhsal ölmemiş.